Hepinize arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Burası Why Don't We Event eşyası şu anda bedava oldu. Avatar'da bedava bir şekilde alabiliyoruz yani Avatar Shop'tan. Hemen bunu sizlere göstereceğim. Videomuza geçmeden önce video like atıp abone olmayı unutmayın ve Discord sunucuma da katılmayı unutmayın. Şimdi hemen sizlere göstermeye başlıyorum. Zaten 5 dakika sonra dersim var. Hemen şu şekilde kataloğa geliyorum arkadaşlar. Buradan View All Items'a tıklıyorum. Sonra sağ tarafa geliyorum. Gelme gerek kalmadı ama siz bulamazsınız da göstereyim. Rocket Updated yapıyorum ve buradan aşağı doğru indim. Ve bunu Roblox olarak işaretliyorum ve görmüş olduğunuz gibi tüm Why Don't We eşyaları şu anda satışta ama bizim beklediğimiz eşyaların hepsi bedava değil. Sadece bir tanesini bedava yapmışlar. Ama istediğiniz eşyayı buradan Robux'a alabilirsiniz. Bence fiyatları o kadar da pahalı değil. Şu anda görmüş olduğunuz gibi böyle eşyamız var. Hemen bunu alıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ve bu arada dediğim gibi like atmayı unutmayın. Şöyle hemen deniyorum ve büyük ihtimalle sırtımıza takılıyordur. Şu şekilde hemen bakalım arkadaşlar. Şöyle hemen bakıyorum ve evet, sırtımıza takılıyor görmüş olduğunuz gibi. Videomuz bu kadar da umarım beğenmişsinizdir. Bu videoda bunu sizlere göstermek için çektim. Zaten saat 8:26. Video bu kadar da umarım beğenmişsinizdir. Discord'a gelmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.